Herkese merhaba arkadaşlar Nays'tan. İki tane video yayınladım. Görmüş olduğunuz gibi referans olduğum kişiler her referansa 10 lira veriyor. Sen para yükleyince de 10 lira veriyor. Şimdi bunu gidip gene İş Bankası'ndan çekeceğiz. Nays'tan para kazanmak bu kadar kolay. Sonuçta İş Bankası'nın bir iştiraki, güvenilir bir sistem bana kalırsa. Şimdi şöyle yapalım. Bakın, İş Bankası'na geldik. Para çekeceğiz. Şimdi geliyoruz arkadaşlar. Para çek diyoruz. Devam et diyoruz. 50 lira diyoruz. 53 vermez herhalde. Verir mi? Vermez. 50 lira diyelim. Kare kodu okutacağız arkadaşlar. Şuradaki kare kodu okutuyoruz. Sadece o. Kare kodu okuttuk. Görmüş olduğunuz gibi. Lütfen bekleyiniz diyor. 50 liramızı aldık arkadaşlar. Bu kadar basit. 1 saat 2 saat gibi bir sürede 50 TL almış olduk arkadaşlar. Bankamatikten para çekme işlemi başladı diyor. Devam edebilirsin diyor. Ana sayfaya geri dönüyoruz. Güncelliyoruz ve 0. Yani 3.14'e geri döndü bakiye. Bu kadar kolay arkadaşlar. Siz de benim kodumla, linkimle de üye olabilirsiniz. Kendiniz de tanıdıklarınızı bu şekilde üye yapabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Arkadaşlar şimdi İş Bankası'ndan Nays'a 30 TL atacağız. İş Bankası'ndan Nays'a 30 TL atacağız. Para yükle dedikten sonra bankamatikten yükle çalışmıyor şu an için. Banka kartından yükleyi yaptık. Banka hesabından yükle diyeceğiz. Orada özel bilgiler göreceği için bunu göstermeyeceğim. Banka hesabından yükle deyip IBAN'ı kopyalayacağım. Şimdi görmüş olduğunuz gibi alıcı IBAN'ı kopyaladım. IBAN kopyalandı dedi. Açıklamaya yazacağın TC. Açıklamaya sadece TC'yi yazıyoruz. O kadar. Şimdi dilerseniz hemen İş Bankası cebe girelim. İş Bankası cebe geldim. Görmüş olduğunuz gibi 30 liramız var. Para aktar bölümüne geliyoruz. Başka hesaba havale EFT bölümüne geliyoruz.
Alıcı bilgileri, gönderim seçeneği IBAN, alıcı IBAN'ı yapıştırıyoruz. Tanımlı alıcılara etkiliyoruz. Evet, bunu şey yaptıktan sonra 30 lira yazacağız ama inşallah şeyi yoktur, ücreti yoktur. Açıklamaya da TC kimlik numaramı yazacağım. Görmüş olduğunuz gibi TC'yi de yazdım. 30 TL Nays ve IBAN. Onları yazdıktan sonra tanımlı alıcılara kaydet dedim. Şimdi gönder diyeceğim. Evet arkadaşlar, şu IBAN'ı görüyorsunuz. Nays yazdım. Türkiye İş Bankası AŞ 30 lira gönderdim. Bakın hemen geldi. Salise sürmedi, hemen geldi. Nice'a 30 lira geldi bakın. Hesabına 30 TL para geldi. Şimdi kazan hakkı kazandın. Tıkla ve hemen oyna diyor. Hemen oynuyoruz. Şöyle 1, 2, 3, 4. Kutucukları kazı. 10 lira. Bakalım kazanacak mıyız? 1 lira. 1 lira kazandık. Vallahi kazandık. Tebrikler, 1 TL hediye nakit para kazandın diyor. Ana sayfaya dön. Demek ki arkadaşlar para yükledikçe buraya kazı kazan geliyor. Kazı kazan geldikçe siz kazıyorsunuz ve kazanıyorsunuz. Vay be. Aşağıya da link bıraktım arkadaşlar. Buradan üye olabilirsiniz. Şimdi tekrardan para çekeceğiz Nays'tan. Para çeke geliyoruz arkadaşlar. Evet. Devam et diyoruz. 30 TL. Okey. Kare kodu okut diyoruz. Görmüş olduğunuz gibi İş Bankası. Okuttuk. Okey dedi. Şimdi parayı veriyor. Bakalım parayı verince ben şeyi merak ediyorum. Gene çekmiştik, vermiş de 50 lira çekmiştik, ödülü çekmiştik. Bakalım çekince tekrardan ödül veriyor mu? Evet, 30 lirayı çektik. Ana sayfaya geri dön dedim. 30 lira 4.14 oldu. Demek ki ilk yüklemeye 4 lira veriyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi para çıktı, para geldi. Bu şekilde 1 lira kazı kazan hakkıyla da kazımış olduk.
Evet. Nays videoları devam edecek arkadaşlar. Merak etmeyin. Bakın 80 TL diyor. Nays hesap cüzdanlar. Davetlerden 70 lira kazanmışız. Bak. Davetlerden 70 lira kazanmışız. Bu şekilde devam edecek arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.